Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Kestanenin faydaları nelerdir? Kestane, besin değeri yüksek bir kuruyemiş olarak sağlık açısından birçok fayda sunar. İçerdiği kompleks karbonhidratlar sayesinde enerji verir ve uzun süre tokluk hissi sağlar. Aynı zamanda düşük yağ oranıyla sağlıklı bir atıştırmalık seçeneğidir. Kestane, lif açısından zengin bir besindir ve sindirim sistemi için oldukça faydalıdır. Bağırsak hareketlerini düzenleyerek kabızlık gibi sorunları önlemeye yardımcı olur. Ayrıca bağırsak sağlığını koruyarak sindirim sürecini destekler. Kestane, potasyum ve magnezyum gibi mineraller açısından zengindir. Bu mineraller kalp sağlığını korumaya ve kan basıncını düzenlemeye yardımcı olur. Aynı zamanda kas ve sinir sisteminin düzgün çalışmasını destekler. Kestane, antioksidan özellikleri sayesinde vücudu serbest radikallerin zararlı etkilerinden korur. Bu özelliği ile hücre hasarını önler ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Ayrıca kronik hastalıkların önlenmesine katkıda bulunur. Kestane, özellikle B vitamini kompleksi açısından da zengin bir besindir. Özellikle B altı vitamini sinir sistemi sağlığı için önemlidir ve ruh halini dengeler. Aynı zamanda enerji metabolizmasını destekleyerek yorgunluğu azaltır. Son olarak kestane gluten içermeyen bir besin olduğu için çölyak hastaları ve gluten hassasiyeti olanlar için uygun bir seçenektir. Besleyici özellikleriyle hem tatlı hem de tuzlu tariflerde kullanılabilir. Bu nedenle sağlıklı ve lezzetli bir alternatif olarak öne çıkar. Teşekkür ederiz.